Kasino Hakan kanalından herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine Sweet Bonanza'dayız. Otospin'e bağladık bu sefer kendimizi. Ara ara böyle denemeler de yapıyorum. on bin liralık net bir bakiye ile başlangıç yaptık. Umarım bizi alır götürür, arşa değdirir kafamızı. Bu arada güzel yorumlarınız için unutmadan söyleyeyim, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel yorumlar okuyorum. Çok güzel mesajlar alıyorum. Hepinize ayrıca yorumlarınızdan ötürü teşekkür ederim arkadaşlar derken bir de free spin'e girdik mi başlar başlamaz. Bak bu şahane oldu. Hadi bakalım buradan da güzel bir kazanç sağlarsak deme keyfime. Bu ne şimdi? Devam et. Şahane. Ya nice sekiz x ne lan? sekiz x ne? Evet. Güzel. Abi şaka gibi. Şaka gibi. Yapma. Son spin. Güzel. Evet. Abi bir tane orada şeker patlasa falan yine çok güzel olacaktı da neyse. beş bin lira beş bin lira da sorun yok. Bakalım ne olacak? Nereye gidecek? Nerede duracak? Nerede inecek? Hep beraber göreceğiz. Bu hafta oyunlarınız nasıl geçti, onlarla alakalı da fikir ve görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videonun yorum kısmında. Bu arada Bonus Size Slot kanalını da takip etmeyi unutmayın. Orada da Bonanza dışında farklı oyunları oynuyorum. Orayı da takip etmek isteyenler YouTube'a Bonus Size Slot yazıp Bonus Size Slot Plus kanalına da abone olabilirler. Oradan da takip edebilirler. Diğer oyunlara da göz atabilme şansına sahip olabilirler diyeyim. Şu an için dört bin lira kadar artıdayız ama çok erken girdi free spin'e. Normal spin'de girdi. Auto spin'de girdi. Fakat beklediğim kazancı vermedi. Şöyle bir auto spin'imizi yürütelim bakalım. Umarım ilerleyen süreçlerde şöyle bir yüzümüzü güldürür. Ben de inceden bir kahvemi alıp hemen geliyorum.
Ulan tam giderken bir daha girdi bak. O üç şekeri görünce durdum, bekledim. <laughs> Hadi burada güldür yüzümü. İki kere üst üste girdi otospinde. Yapma lan. Hayda. Şaka mı? Çarpan? Bir tane çarpan gelmedi. Ya böyle bir şey olamaz. Böyle mi gönderiyorsun bizi? Yani şaka gibi. Hakikaten. İki kere free spin'e girdik. Otospin'de girdik. Faydasını göremedik. Ben kahvemi alıp geleyim. Siz isyan edin, sitem edin, ben ediyorum yolda. Geldim arkadaşlar. Otospin'de de bayağı başarılı gitmiş. on altı bine kadar çıkartmış bakiyemizi bakalım. Sizlere de böyle arada otospin'de denemenizi tavsiye ederim. Sadece satın alarak oynamayın. Arada böyle de bir yoklayın bakalım ne oluyor, ne veriyor, ne alıyor şeklinde bir denemenizi yapın. Şu an için gayet başarılı gidiyor diyebilirim.
Ama iki kere free spin'e girip aldığımız kazançlar da hakikaten üzücüydü açıkçası. Daha iyisini bekliyordum ben. Ama maalesef olmadı. Güzel abi. Açıkçası otospin bitmek üzere yüz. yüz otospinimiz ama bence oldukça başarılı. Otospinimiz bitti. İlk yüz otospin bitti. Ne yapalım? Şöyle beş bin liralık bir alım yapalım değil mi karımızda? Bakalım. Normal girdiğimiz free spinlerde otospin sırasında bir gelir bir başarı sağlayamadık. Abi mükemmel başladın. Çarpanlar da şahane. elli dört x'ten on üç bin beş yüz şahane yaptın. Ulan şey de vermedin. Normal girdiğimizde vermedim. Burada yağdırdın ha. Mükemmel, ne diyeyim şimdi. Devam oğlum devam. Erikler de gitsin. Şahane. Şahane. Mükemmel başladık ya. Aman nazar değmesin diyorum. on sekiz bin lira kadar daha beş spinimiz var. Umarım o kalan spinlerde de bir şeyler verir. Hadi oğlum. Hadi. Şekerleri patlat. Süper. Üzümler de gitsin oradan. Erikler. Ah be, erikleri de götürse muzlar falan da devamında gelecekti. Olsun, iki bin yedi yüz seksen iki lira daha aldık. yirmi bin lirayı geçtik. Son spinimiz. yirmi bin lirayı geçtik. Mükemmel ötesi oldu. Tek kelimeyle. Şöyle bir, bir tür çevirelim. Yani bence güzel oldu. Ama emin değilim şu an devam edip etmemek konusunda tereddütlerim var. Tereddütlerim var. Şimdi emin olamadım, ne yapacağımı bilmiyorum. İşte canlı yayında olsaydık burada beraber bir karar verirdik. on bine dayayacaktım da. Neyse. Otospin'den devam edelim. Güzel bir kar ettik çünkü. Yaklaşık yirmi bir bin lira kadar bir karımız var. Şöyle biraz daha çevirelim bakalım. Belki bakarsanız otospin'de de tekrardan free spin'e gireriz ya da otospin'de de güzel bir kar ederiz. Ki şurada güzel verdi abi. Devam. Gayet güzel. Başarılı. Bugün otospin günüymüş arkadaşlar.
Lan otospin günüymüş dedik ya. Ah be, kalpler orada kaçtı. Mükemmel. Abi şahane. <laughs> Vallahi mükemmel gidiyor. Ne söylesek az. Devam. Bir kez de free spin'e sokarsa bizi bu seviyede, o zaman tadından yenmez herhalde buralar. Bu arada oyunla alakalı fikir ve görüşlerinizi videonun yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Sizlerin fikir ve görüşleri, yorumları, beğenileri kanalın büyümesi adına çok çok önemli. Ulan iner misin bir şeker daha? Ah ah ah. Kafadan üç tane indin. Dördüncü inmedi. Boş geçmeyi bırak derken bıraktın abi, evet. Yapma lan. Mükemmel. Devam et oğlum, devam et, durmak yok. Hadi bakalım. Evet. Şahane. Şekerler de patlar mı? Patladı. Karpuzlar. Bugün Bonanza gününde ya. Tam istediğimiz kıvamda. Umarım sizler de böyle bir boşluğunda yakalarsınız musluklar açıkken Bonanza'yı. Bugün bizi hiç üzmedi, yormadı, incitmedi. Bir tek tabii erken girdiği, free spin'de vermediği o kazanç inceden bizi bir üzdü ama o da çok da önemli değil. Değil mi? Onu da o kadar önemsemeyelim. Umarım daha iyisi olacak. Güzel gidiyoruz şu an. Devam et. Üzme bizi. Hadi.
Bugün zerre bizi üzmedi. O yüzden ben oldukça keyifliyim. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Son, son spinlerimiz, artık son demlerimizdeyiz. Ben videoyu sonlandıracağım burada. Mükemmel bir oyun oldu. Umarım daha ileri sizlere nasip olur. İzlediğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Tekrar hatırlatayım. Yorumlarınızı, fikir ve görüşlerinizi videonun yorum kısmında bekliyorum. Beğenilerinizi de ihmal etmeyin dostlar. Bu arada bu hafta sizlerin de Bonanza oyunu, oyunları nasıl geçti? Farklı oyunları deneyimlediyseniz de onlarla alakalı da yorumlarınızı videonun yorum kısmında bekliyorum dostlar. Oyunumuzu bitirdik. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar söyleyeyim, tekrar dile getireyim. Slot kanalımda, Bonusizle Slot kanalında takip edebilirsiniz YouTube'a yazarak. Oradan da diğer oyunları, deneyimlediğim diğer oyunları da izleme şansına sahip olursunuz. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.